arkasında kim var Kurt Bey? Ali söylediğim gibi. O elinden aldığın silah cinayet silahı değilmiş. Sen de buna inandın yani öyle mi? Ya benim inanıp inanmamam hiç önemli değil. Doğru olan şu anda uygar dışarıda. inanır mı? Demek, baban e, baban hiçbir şey demedi. Demedi. işte çocuğun babası aramış, ha. vazgeçtik demiş. Çocuk da Duygu benim dünya ahiret bacımdır demiş. Ne desin babam bunun üstüne yani bir şey dememiş adam. O kadar yani, başka hiçbir şey söylemedi. Yok. Ne söylemesini istiyorsun? <laughs> ee, Sen benim ağzımı mı arıyorsun pilot? Kim? Ben. E... Yok canım. Ee, daha neler. Bak, şimdi var ya kalbimin iki kapakçığı birden koptu. Dinle bak. Gel. Gel, gel. Gel bak. Bak, çat, tat, <laughs> küt, Çatırt. Hissettin mi? Hı? Ya aşk olsun pilot ya. Zaten aşk olmadı mı? Hı? Hazır baban yokken. Ee, bir öpücük alsam. En kokulusundan. lan. Yu Sokak ortasında dur. Ya ne olacak canım? Sanki bilmeyen mi var? Doğru. Pilot! Merhaba. Ne yaptın yine sen? Ne yaptım ben? Ee, şey... Hiç biz... E, Duygu Hanım'la... E, şey yapıyorduk, konuşuyorduk biz sadece. Ne oluyor baba? Sen sus. Seninle sonra içeride konuşacağız. Ne oluyor İlhan'cığım? Ya ne oluyorsun var mı? Pilot yine yapmış yapacağını. Gitmiş Duygu'ya yaklaştı diye çocuğu tehdit etmiş. Ne yapmış? Ne yapmışım? Tehdit etmiş. İlhan'cığım sakin olur musun? Kim kimi tehdit etmiş? Pilot. Zeki'yi tehdit etmiş. İlhan Bey, e, e, bu e, tam da sizin düşündüğünüz gibi değil yani bu mevzu. Nasıl yani? Sen böyle mi alacaksın kızımı benden? İnsanları tehdit ederek mi? Cevap ver bana. Tehdit ettin mi etmedin mi? Etmedim. O zaman niye bayıldı? Biz böyle iki modern insan olarak biz konuştuk. Ben Duygu'yu seviyorum. Sen, oğlum sen aradan çekil falan dedim ben. Ondan sonra da düştü bayıldı öyle mi? İlhan amca korkudan bayıldı o. Oğlum sen karışma lan. Aa, karış verdi. İlhancığım bir sakin olur musun lütfen? Bir yerine bir şey olacak, sakin. Meral, ya hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Elin değmişken dövseydin bari. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ee, İlhan Bey yani ben e, size söz verdiğim günden beri... ...bende kaba kuvvet falan yok. Öyle bir şey yok yani. Şimdi ulan verdi oğlum konuşsana. Ben o lavu, e, şey, e, çocuğa vurdum mu lan ben? İlhan amca, pilot abim o çocuğa hiç vurmadı. Korkudan bayıldı o. Takım elbisesi de battı hep. Ha? Şekerden o. Oh. Bu, e, şeker şekeri düşmüş. Bunun, e, zaten şeker hastalığı var gibiydi bu çocuğun. Ya. Fazla uzatma. Bu sefer son defa yırttın. Bak bir daha silah, tehdit, dayak mayak duyarsam duyguyu görmeyi unut. O kadar. Karış dedi. Anne, bak ev çizdim. Aa, ne güzel bir ev. Kimin evi burası? Ali amcanın evi. Sen çok mu sevdin burayı? Evet. Burada kalalım mı? Ali amca izin verir mi? Oo, sen istedikten sonra. İsterim. Sen neden babanın gelmesini istemiyorsun? kızgın mısın ona? Ne oldu? Ne var? Ben Ali için gelmiştim. Yok evde Ali. Evda abla. Alican. Biz artık burada kalacağız, biliyor musun? Ya. Öyle mi? Alican, hadi sen resmine devam et oğlum. Seyda Hanım. Sen hangi yüzde hala Ali'nin peşindesin? Özlem Hanım bakın. Asıl sen bana bak. Sen. Senin babam benim oğlumu öldürdü. Peşinde olduğun Ali'nin oğlunu. Oğlumuzu. Bu sana yeterince bir şey anlatmıyor mu? Sen hangi yüzde hala Ali'nin peşinde olabiliyorsun? He? Nasıl yakıştırabiliyorsun hala onun yanına kendini? İstersen buna bırak da Ali karar versin. Olur mu? Süleyman, benim yavrum senin baban yüzünden şu anda mezarda. Bir de karşıma geçmiş konuşuyorsun. Özlem Hanım bakın. Ben acınızı çok iyi anlıyorum. Suçum olmadığı halde ben de bunun bedelini ödedim. Ki hala da ödüyorum. Ama şunu unutmayın. O gün babam kendini Ali'nin önüne atmasaydı... ...şu anda ne oğlunuz Ali Can, ne de Ali hayattaydı. Bunu biliyor musunuz? Ha, baban Ali'nin hayatını kurtardı diye ödeştik yani öyle mi? Peki Süleyman? Onu geri getirebildi mi babanın bu büyük fedakarlığı? Ali'yi hiç düşünmeden acısıyla bırakıp kaçacak kadar bencil olduğunu bilmesem. Diyeceğim ki bu kadın Ali'ye aşık. Kıskançlığından bana saldırıyor. Yazık. Sen kim oluyorsun da Ali'ye olan aşkımı sorgulama hakkını kendinde buluyorsun? Ali'yi de anlamış değilim ya. Anlama gayretinde bulunsan iyi edersin. Bence senin için iyi olur.